itopya nokta com YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün üst seviye serimiz olan Zenith'le karşınızdayız ve bugünkü sistemimiz ZENITH-PRIME. İsminin nereden geldiği üç aşağı beş yukarı belli oluyordur. Asus tabanlı güzel fiyat performans olarak iyi bir sistem olabilecek Zenith Prime'ı topluyoruz. Gelin şimdi kutuları bir kenara koyalım ve parçalara tek tek bakalım. Tabii ki sistemin yıldızı her zaman olduğu gibi ekran kartı. Buradaki ekran kartımız Asus Prime GeForce R T X beş bin yetmiş Ti O C Edition on altı gigabayt ekran kartı. Bir oyuncu içinde, bir içerik üreticisi içinde aslında fiyat performans olarak en optimum kart diyebiliriz. Çünkü hem bellek kapasitesi yüksek hem de performans olarak oldukça yüksek F P S değerleri sağlayabiliyor bize. Burada on altı gigabaytlık G D D R yedi belleklerle birlikte üstün bir performans elde edebiliyoruz. Hem oyun tarafında arkadaki dokuların iyi bir şekilde yüklenmesi için hem de iş tarafında arkada özellikle video edit yapıyorsanız video editte timeline'da dosyalarınızı hareket ettirebilme adına gerçekten önemli. Bunun dışında CUDA mimarisinden de yararlanıyor. Tabii ki içerisindeki CUDA çekirdek sayısına bakacak olursak da sekiz bin dokuz yüz altmış adet CUDA çekirdeği olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz gibi Nvidia'nın en önemli avantajlarından bir tanesi CUDA mimarisi. Bu noktada da performansını görüyoruz. Yapay zeka hesaplamalarında da oldukça iyi bir performans gösterebiliyor. Zaten A I performansına baktığımız zaman bin dört yüz altı A I T O P S olduğunu görüyoruz. Tabii ki en önemli özelliği burada özellikle oyuncular tarafında D L S S dört desteğine ve Multiframe Generation'a kavuşuyor olması. Bu sayede oyunlarda yapay zekanın gücünü kullanabiliyoruz. Görüntü keskinliğinden ödün vermeden yüksek performansı, yani yüksek F P S değerlerini görebiliyoruz. Oyununa göre iki, üç, dört kata kadar daha yüksek F P S değerleri alıp akıcı bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Bunun yanında destekleyen uygulamalarda ve oyunlarda ışın izlemenin keyfini de yaşayabiliyoruz. Böylece çok daha gerçekçi, çok daha güzel bir atmosfere sahip oluyoruz. Işığın hareketleri tıpkı gerçek hayattaki gibi yansıtılıyor bize. Yani bir yerden yansıması, ışığın kırılması, dağılması tıpkı gerçek hayattaki gibi oluyor. Çok daha güzel bir atmosfere kavuşuyoruz. İlerleyen günlerde Reflex iki de bizimle birlikte olacak. Reflex de zaten girdi gecikmesi oldukça düşmüştü. Reflex iki ile birlikte bunu daha da düşürüyor. Bunun yanında içerik üreticileri için de Nvidia Studio Broadcast'te tabii ki bu ekran kartında üstün bir şekilde kullanılabiliyor. Asus'un burada eksen teknolojili fanlarıyla birlikte de soğutma anlamında gerçekten iyi bir performansa kavuşmuş oluyoruz. Ortadaki blokta kullanılan termal verimliliği üstün malzemelerle gerçekten komple anlamda çok güzel bir soğutmaya sahibiz. Bunun yanında çok fazla yer kaplamayan tasarımıyla birlikte de daha küçük kasalarda da bu tarz ekran kartlarını, Prime serisi ekran kartlarını rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ekran kartının bağlantı noktalarına baktığımız zamansa burada bir adet H D M I iki nokta bir B, üç adet de DisplayPort iki nokta bir B bağlantı noktası görüyoruz. Sıra geldi sistemde işlemcimize. Burada çok güçlü, çok kuvvetli bir işlemci kullanıyoruz. Intel'den i dokuz on dört bin dokuz yüz K F model işlemci bu sistem içerisinde yer alıyor. Günümüzde hala çok yüksek bir şekilde performansını bize veriyor. L G A bin yedi yüz soketteki en güçlü işlemcilerden bir tanesi şu an elimde bulunuyor. Kendisinin yirmi dört adet çekirdeği bulunuyor. sekiz tanesi performans, on altı tanesi verimlilik olmak üzere Bize hizmet eden bu çekirdeklerle birlikte maksimum olarak base haliyle, yani kendi fabrikasyon haliyle birlikte altı gigahertz'lere kadar ulaşabiliyor. Yani inanılmaz bir kuvvet bu. Bunun yanında otuz iki adet de iş parçacığı bulunuyor. İçerisinde otuz altı megabaytlık da Intel akıllı ön belleğiyle birlikte hem oyun konusunda hem içerik üretimi konusunda hem yayın konusunda nerede kullanmak isterseniz isteyin sizin için maksimum performansını sunabiliyor. Bu sistemde kullandığımız anakartımız Asus Prime B yedi yüz altmış M K model anakart. Bu anakart bizim için fiyat anlamında uygun bir seçenek sunarken performans olarak da bize yeterli bağlantı seçeneklerini sunuyor. Ancak siz daha fazlasını isteyebilirsiniz. Özellikle arka taraftaki bağlantı noktasında daha fazlasını isterseniz bu tarz bir sistemde özelleştirme seçeneklerinde biraz daha üst model anakartlar sizi bekliyor olacak. Ancak sistemdeki anakartımıza bakacak olursak burada bizim için bir soğutma bloğu bulunuyor. Bu güzel bir detay, yani bu tarz fiyat performans anakartlarda bazen bunu göremeyebiliyoruz. Ancak bu anakartın bunu barındırması güzel. Bunun yanında ön taraftaki bağlantı noktaları şu anda ekrana yansıyor zaten. Bunun yanında arka taraftaki bağlantı noktalarını da Cihan şu anda ekrana yansıtıyordur. Bizim için ideal, uygun bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Sıra geldi anakartın üstünü doldurmaya. Burada RAM'lerden hemen başlayalım. on altı çarpı iki toplamda otuz iki gigabaytlık Kingston'ın Beast serisinden D D R beş RAM'leri bu sistemde kullanıyoruz. otuz iki gigabayt bu tarz bir sistem için gerçekten yeterli. Bunun dışında diğer modellerde tabii ki özelleştirme seçeneklerini sizi bekliyor olacak. beş bin altı yüz megahertzlik bir frekansa C L otuz altı gecikme değerine sahibiz. Bu sistem için gerçekten ideal bir RAM olduğunu söyleyebilirim. Ama hem kapasite anlamında hem de frekans anlamında sizin için farklı seçenekler, özelleştirme seçeneklerinde bulunacak. RAM tarafında olduğu gibi S S D tarafında da Kingston kullanıyoruz. Burada bir terabaytlık N V üç M iki S S D'yi görüyoruz. altı bin megabayt okuma, dört bin megabayt yazma değerine sahip. Hem kapasite anlamında bir terabayt olmasıyla hem de okuma yazma hızı anlamında gerçekten güzel bir performansa sahip. Ancak RAM'lerde olduğu gibi veya anakartta olduğu gibi özelleştirme seçeneklerinde tabii ki farklı seçeneklerde sizi bekliyor olacak. Zenith Prime'ın Prime üyelerinden devam ediyoruz. Burada ilk önce soğutucuya bakalım. Prime'dan L C iki yüz kırk E R G B soğutucuyu görüyoruz. İşlemcimiz on dört bin dokuz yüz K F idi. Çok güçlü, kuvvetli bir işlemci. Ancak bu performansın sonucunda tabii ki ortaya ısı da çıkıyor. Bu ısının minimuma inmesi için işlemcinin performansından daima yararlanabilmek için Asus'un buradaki iki yüz kırk milimetrelik oldukça güzel sıvı soğutucusuna başvurduk. Hem performans anlamında güzel hem de görsel anlamda güzel, çünkü A R G B olması oldukça güzel. Anakartımızda da zaten A R G B desteği bulunuyor. Bu tarz sağlam bir sistemin iyi bir güç kaynağına da ihtiyacı var. İyi bir şekilde beslenmesi gerekiyor ki koruyabilelim onu. Çünkü yüksek güç ihtiyaçları olabiliyor, anlık yüksek güç ihtiyaçları olabiliyor. Bunların hepsiyle başa çıkacak parçamız da burada Asus Prime'dan yedi yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikasına sahip bir güç kaynağı. Bu tarz durumlara karşı tamamen sistemin güvenliğini ve gücünü eline alıyor. Bunun yanında ani voltaj dalgalanmaları olabiliyor. Burada güç kaynağının içindeki kapasitörler ve kullanılan parçalar oldukça ön plana çıkıyor. Kaliteli parçaların kullanılması gerekiyor ki Asus da tam olarak bu güç kaynağında bunu yapmış durumda. Sıra geldi kasamıza. Burada yepyeni bir ürünle karşınızdayız. Asus Prime serisinin kasa tarafından A P iki yüz iki model kasa hemen yanımda bulunuyor.
Çok şık durduğunu söyleyebilirim. Gerçekten Prime serisi ürünler içerisinde kendini en farklı şekilde yansıtan ürünlerden bir tanesi. Buna en büyük katkı tabii ki buradaki camı. Buradaki cam normal bir temperli cam değil. Burada gördüğünüz cam şu şekilde kavisli olarak gidiyor. Yani tek parça bir temperli cam kullanılmış. Özellikle böylesine fiyat performans bir üründe bu kadar güzel bir işçiliğe sahip bir parçanın içerisinde bulunuyor olması ekstra güzel bir detay. Kasa üç adet fanla birlikte geliyor. üç adet yüz yirmi milimetre fan içerisinde bulunuyor. Buradaki derin yarıktan da açıkçası içeriye oldukça iyi bir şekilde hava alabiliyor. Çünkü içerideki fanlar tamamen egzoz görevini görüyor şu anda. Biz bir de buraya ekstra olarak tabii ki sıvı soğutmayı takacağız. Yani içeride güçlü bir hava çekmesi olacak. Alçak basınç, yüksek basınç farkından dolayı vakum etkisiyle birlikte buradan içeriye iyi bir hava girişi olacak. Hatta şöyle göstereyim, yani elimin çok rahat girebildiği boylu boyunca bir yarık burada bulunuyor. Tabii ki alt tarafa siz isterseniz ekstra fan da koyabiliyorsunuz. Şu an Cihan yakın çekimlerde zaten buradaki fan bölümünde size yansıtıyordur. Gerçekten güzel. Yukarıdaki bağlantıları da oldukça güzel. Hem tip A hem de tip C bağlantı noktaları yukarısında bulunması da ekstra güzel bir detay. Ancak şunu da söylememiz gerekiyor. Biz fiyatı biraz daha uygun tutabilmek için daha uygun fiyatlı bir anakart seçtiğimizden dolayı anakartta tip C bağlantı noktası bulunmuyor. Siz dilerseniz özelleştirme seçeneklerinden farklı bir anakart modeli seçebilir. Orada tip C bağlantı noktası olan bir anakart seçebilir ve onunla sipariş edebilirsiniz. O noktada kasanın üstündeki tip C bağlantı noktası da çalışıyor olacaktır. Zenith Prime'ın genel olarak özelliklerine bakmış olduk. Gelin isterseniz şimdi sistemi toplayalım. Zenith Prime'ın montajını tamamladık. Gelin şimdi ilk çalıştırmayı birlikte yapalım. Buradan şalteri açtık. Buradan da gücü verdik ve sisteme şöyle bir bakalım. Elektriksel anlamda herhangi bir problem var mı? Ancak elektrik gitmesi gereken her yere gitmiş sanırım. Herhangi bir problem yok.
İlk etapta montaj anlamında en azından bir problem yok. Birazdan kurulumuna geçeceğim. Ben bunun kurulumunu yapmadan önce birkaç tane bilgi vereyim size. Birinci olarak bu sistemi nereden satın alabilirsiniz? Tabii ki açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak itopya nokta com internet sitesinden veya itopya nokta com'un mağazalarından bu sistemi satın alabilirsiniz. Bunun yanında bu sistemi aynen bu şekilde montajlı olarak da satın alabiliyorsunuz. itopya nokta com sizin için sistemi montajlıyor, test ediyor ve böylece sizin kafanızda herhangi bir soru işareti kalmıyor. Bu şekilde tuşa bastığınızda sisteminiz çat diye açılıyor, herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Ancak şunu da söylememiz gerekiyor. Bu bir tavsiye sistemdir. Yani kendisi tek bir ürün değildir. İçerisindeki her parçayı ayrı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor. Her parçanın garantisi ayrı ayrı devam etmektedir. Yani bu uyumlu parçalarla bizim sizin için tavsiye ettiğimiz bir sistemdir bu. Yoksa her parça ayrı ayrı satılmaktadır. Her parçanın garantisi dediğim gibi ayrı ayrı işlemektedir. Bu noktada da bir desteğe ihtiyacınız olursa itopya nokta com'un her mağazasında bulunan müşteri hizmetlerinden, çağrı merkezinden, WhatsApp hattından veya mail adresinden destek alabilirsiniz. Arkadaşlarım size burada yardımcı oluyor. Markanın teknik servisiyle iletişime geçmeniz konusunda sizin için süreci olabildiğince hızlandırıyor. Bunun gibi fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için de bizi hem sosyal medya adreslerimizden hem de YouTube kanalımızdan takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.